Tanıtımından sonra biraz sesini alsın, yaklaş. Bagajın tanıtımını şöyle yapıyoruz. Şu şekilde açıyoruz. Görüyorsun değil mi? Şöyle açtık. Tabii bu yukarıda olacak. Bunu da sıkıntı yok. Burada bir numara koyacaklar biliyorsun. Sınavda burada oluyor evraklar ama burada arka bagajda neler var? Bunları sayayım sana. Beş tane parçamız var. Bir tanesi çekme halatı, üçgen reflektör, yangın söndürme tüpü, bu ilk yardım çantası, bir de takozumuz var. Buradan sonra aşağıda neler var diye soruyorlar. Tabii bunlardan üç beşini soruyorlar ama hepsini biz bileceğiz. Şuradan gel göster şurayı. Şuradan açıyoruz. Bu arabaların hepsi buradan açılıyor. Burada yedek lastiğimiz, diğer adı da stepne denilen parça var. Buraya bakıyorsun, burayı gösteriyorsun. Beni değil. <laughs> Yedek lastik, stepne, bujon anahtarı söküp takmak için bujonları. Şunlar bujonlar. Şöyle bir şey bujon. Şurada aracı kaldırıp indirmek için kiriko var. Tornavidamız var. Bir de çekme halat demirleri var. Buranın tanıtımı böyle.